Herkese günaydın. Bugün böyle başlamak istedim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bu arada bana mesaj yazanlar var, seni çok seviyoruz diye. Ben sizleri daha çok seviyorum. Çünkü siz benim ailemsiniz. Ben şimdi hazır tavuk vardı bende. Onu buzluktaydı. Buzlu bir şekilde koydum. Bu şekilde koyduğumuzda yemeklerin lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Üzerine de 4-5 tane biber büyük büyük. Ondan sonra soğan büyük büyük koydum. Baharatlar koydum. Kırmızı toz biber ve kendi bahçemdeki şu şekilde daha şey yapmadığım nanelerden biraz üzerine attım. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz? Üzerine böyle yağ gezdiriyorum. Biraz daha bu şekilde. Şimdi buna hiç su koymayacağım ben. Ben dedim ya yemeklere su koymuyorum. Bu arada tuz da attım. Baharatlar karabiber, kırmızı pul biber, toz biber kırmızı, kekik ve kendi bahçemdeki nanem. Bol bir şekilde soğan, 4 tane soğan koydum. Büyük büyük. Bu şekilde ağzını kapatacağım. Ve kendi kendi bu ortadaki buzlu olan et onunla birlikte özleşecek ve çok da güzel olacak. Burada da patates soyuyorum. Patatesi büyük büyük dilimlerde üzerine döşeyeceğim. Birazdan bir bu tavuk biraz açılsın. Buraya koyacağım. Normal ateşe. Arada çayımı demliyorum. Dün akşam topladığım yapraklar. Birazdan bunları yapacağım. Bugünkü videom size hem yemeğim orada olacak. Saat öğlen 12'ye 1'e kadar bunu hazırlayacağım. Bunun sıcak suyunu koyup bunu bastırıp işime gideceğim. Oğlum gelene kadar. Sonra oğlum gelince geleceğim. Çünkü arabada şey var. Karton falan var. Onları götüreceğim. Bir yandan temizlik de yapıyorum. Oğlum geldikten sonra yemeğimizi yeriz. Ondan sonra balkonu falan var. Onları yıkayacağım. Akşamleyin tekrar kartona plastiğe çıkacağım. Bu şekilde bakın. Su katmıyorum. Hazır tavuk. Yarım saatte pişer herhalde. Bu şekilde kısık ateşte. Evet, görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Etimi ortada o tarafa bu tarafa yapıp mühürledim, kızarttım. Kenardaki biberlerim oldu, bakın soğanlarım. Şimdi patateslerimizi katacağız. Şöyle yapayım. Kendi buharıyla da bu da oldu mu altını kapatacağız. Şöyle bu şekilde. O zaten etle birlikte çekilir o. Böyle 15-20 dakikaya kadar kısığa koyacağım. Bu buharla pişer. Bu şekil patates.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey var. Ben bir tane tavuk alırım, tamam mı? O tavuğu mutlaka ben 3'e veya 4'e bölerim. Göğüs hariç 3'e bölerim. Göğüslerini aldığımda etin, yani tavuğun göğsüyle ben güveç falan yaparım. Neydi yaptığım benim ya? Ha, böyle sote yaparım. Biliyorsunuz, görüyorsunuz yaptığım işte bu şekilde olsun. Dur bakalım. Ayarını yapayım. Ha. Yani böyle et sote falan yapıyorum biliyorsunuz. Tavuğun göğsünden veya ben işte geçen sene kestiğim Allah kabul ederse kurban etinden onları böyle küçük küçük poşetler yapıyorum. Kıymamı, etimi falan. Bu şekilde yemeklerimi yani etimi, etlerimi falan bölüyorum yani. Bu şekilde ben yani biz Doğulular yani Karslar gerçekten eti yiyoruz. Yani etsiz haftanın mutlaka 3-4 günü yani 3-4 defası bir kere et yemeği olacak. Ya yanında patatesli olacak ya sulu olacak ama mutlaka et yemeği olacak. Öyle azmaz da olmuyor yani, onu söyleyeyim. Öyle oluyor bizlerde. Varsa oluyor tabii. Onu o şekilde söyleyeyim. Şükürler olsun kesmiştim. Allah'ın izniyle bu sene de kesmek istiyorum. Bakalım. Dağıtıyorum. Geride az bir şey de kendime ayırıyorum. Böyle tavuk eti de kendi de evimin önünde de biliyorsunuz. Gördüğünüz tavuklarım var. Kendim yetiştiriyorum. Şeyleri de kendim yetiştiriyorum. Et tavuklarını, köy tavuklarını böyle başkalarıyla da paylaşıyorum. Yani bu şekilde. Doğal, hasta köy hayatı benim hayatım da bir tek işte şeyim yok. İneğim yok, kuzum yok. Vallahi yerim olsa onları da alacağım. Bu şekilde biliyor musunuz saat daha 10 ve benim yemeğim hazır. Ben her gün böyleyim. Çok nadir bazen öğlenleri çekim yaparsam da bırakırım. Normalde de hep çekim yapıyorum günlük hayatımı da. Bu şekilde. Çoluk çocuk birlikte yemek yapmayı da seviyoruz. Bazen öyle oluyor ama genelde yemeklerim benim saat 10'da hazır olur. Ha, 10'da kim gelip yiyecek dersiniz. Valla ben işime gücüme çalıştığım için benim her gün mutlaka yemeğim olacak. Bunun yanında da yoğurt koyarız. Ondan sonra karpuz var, kavun var. Bu şekilde bugün bu şekilde geçiştiririz. Öyle zaten dediğim gibi çok yemek yenmiyor. Ben bunu şimdi burada kısık ateşe alacağım.
Böyle çayım da demleniyor. O arada ben yapraklarımı düzelteyim. Basarken bidonlara görüşürüz. Bu şekilde şimdi yapıyorum. Daha burada da var. Bunları bu şekilde çok var. Burada 3 kilo 4 kilo vardır. Böyle yapacağım. Aynı boyları hep bakın. Bu şekilde ayırıyorum. 15-15 diyorlar işte, ne bileyim, bu şekilde koyacağım. Ondan sonra bir tane büyük bir leğen alacağım. Onun içerisine kaynar suyu koyup onları da gösteririm işte. Böyle yapacağım. Sonra basarken görüşürüz bidonlara. Evet, biz yaprakları bu şekilde yaptık. Ben böyle koydum. Üzerine 2 keta sıcak su koydum. Üçüncüyü koyuyorum. Bu şekilde bu bekleyecek. Soğuyana kadar yarım saat, bir saat mi olur? Ya da soğusun, fark etmez, bir şey olmaz. Ben çünkü gidiyorum işime. Şimdi ben bunun... Dur dur. Ha, evet. Basınca bu şekilde. Şimdi bunun üzerine ben bir leğen su doldurup bırakacağım böyle. Anladın mı? Ya da bu şekilde yapmayı. Bekle. Yapayım, bunun üzerine koyayım, tamam mı? Al. Evet, bu şekilde sıcak suyu koymuştum. Bakın, ağırlık yaptım. Böyle şu anda alttaki sıcak su, üstteki leğene soğuk suyu doldurdum. Böyle beklediği kadar bekler. Zaten birazdan ılınır o. Böyle bu şekilde oldu. Tamamdır. Zaten yapraklarımız bakın döndü. Hemen rengi döndü. Yapraklarımız tamam. Akşamleyin bunları süzüp bidonlara dolduracağım. O zaman tuzunu, suyunu gösteririm. Bu arada yemeğimi de Ufuk gösterir misin? Yemeğim de hazır. Evet, ben işe gidiyorum. Şunlar nane. Çok güzel olmuş tadı ama. Bakmayacağım tadına, korkma. Neyse ben şimdi gidiyorum. Kartonun plastiğim var. Onları vermeye. Ondan sonra param almaya. <laughs> Para almayacağım. Para alacağım tabii karşında. Para kazanmaya gidiyorum. Böyle oğlum gelene kadar onları halledeceğim. Ondan sonra ne yapacağız? Geleceğiz, yemeğimizi falan yiyeceğiz. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Ha yok sanırım bunu yapacağız akşamleyin. Neyse görüşürüz. Tekrar herkese merhaba.
Ben biliyorsunuz üzüm yapraklarını dün toplamıştım. Topladığım üzüm yapraklarını tabii bildiğiniz gibi çalıştığım için o gün beklettim. Sabah kalktım işte. Bir yandan yemeğimi yaptım. Bir yandan üzüm yapraklarımın işte başlarını koparttım falan filan. Daha sonra biliyorsunuz suya falan koymuştum. Şimdi ise ben gelene kadar bu sıcak suda bekledi. Ben tabii arada gittik karton plastikleri falan verdik. Çalıştık ettik işte geldik. Şu anda saat 8 mi ne? Geldim sıcak sudan çıkardım. Göstereyim Aslı istersen. Bu şekilde 10 tane falan var. Zaten ben artık ayarlayıp da gitmiştim. Suya bu şekil bu şekil koymuştum. Bir yemek kaşığı buna ne diyorlar?
Kaya tuzu.
Bu.
Evet.
Salçalara işte turşulara kullanılan çok aşırı iri de değil, çok ince değil. Kaya tuzu. Yani güzel yani şu şekilde. Bu tuzdan birer yemek kaşığı koyuyorum. Bu şekilde. Tabii soğumuştu. Suyun içinde soğumuştu. Ben bunu getirdim işte bu şekilde süzdüm. Bu şekilde ortaya koyup tuzunu şöyle katlıyorum. Hafif biraz da suyunu sıkıyorum böyle. Çok ezmeden. Getir yaklaştır Aslı. Bu şekilde bidonlara basıyorum. Daha da dolduracağım ben bunun aralarını kat diye kat. Diyelim yemek mi yapacağım? Şu şekilde 5-6 tane çıkarsam bir tencere olur. Böyle kendi yaprağım. O arada 2 kettle yani 4-5 aslında çok koydum ben. Bu taş çatlasın 2 kilo falan su alır mı almaz mı? Kaynattım suyu, soğuyacak o. Soğuduktan sonra ben bunu bu şekilde yapmaya devam edeceğim ama iyice basarak yapacağım. Bastıktan sonra zaten bunun hepsi bunu anca alır. Bunu yaptıktan sonra üzerine soğumuş olan kaynar suyu kaynatıp daha güzel oluyor o zaman. Bunun üzerine en sonunda bu şekilde 3-4 yemek kaşığı bu tuzdan dökeceğim. Sonra üzerine suyu dökeceğim ve bir tane kaşıkla böyle hafif aralayacağım. Araladıktan sonra hafif aşağı yine suyu inecek. Soğumuş olan kaynar su. Bu şekilde bunu koyacağım ağzına. Koyduktan sonra tekrar eğer su azsa az bir şey daha ekleyeceğim. Ağzını iyice kapatacağım. Bunu bu şekilde 2 sene 3 sene boyunca saklayabilirsiniz. Çıkartın, çıkartın, ağzını kapatın. Çıkartın, ağzını kapatın. Bu şekilde ben bunun bitiş ve dolduruşunda sizinle görüşürüm. Konuşuruz. Evet, ben bunları bu şekilde yaptım. Bakın yaklaştırsana Aslı. Böyle iyice bastım. Ne yaptım? Dediğim gibi onar tane onar tane içini doldurdum. Bu şekilde tuzla. Sonra bu şekilde yaptım. Biraz sıktım işte. Tekrar en ağzına doğru basıyoruz. Şöyle dur, şunu biraz şu tarafa basayım. Unuttum.
Biz işte çalıştık, geldik. Birazdan biliyorsunuz koydum videoya da yemeğimi yapıp gitmiştim. Saat 10'da yemeğimi yapmıştım.
Şişeyi mi çekeyim?
Böyle. Ben videoda bu arada bir şey söyleyeceğim. Şey dedim. Dünkü videomda işte kimseye vermeyeceğim falan şaka yaptım ben. Espri yaptım. İzleyicilerim var, beni sevenler, Mesut abla falan. Hanginiz isterseniz yaparım size. Olmadı bunları gönderirim. Hiç şey yapmayın. Kim istiyorsa. Meral ablama dedim, Meral anneye ama şeyim yok dedi. Gene isterse hazır yani. Ben bidonlarda hazırlayacağım. Güler Gül var. Ondan sonra Gül Gül müydü? Ya bakacağım ben onların ismine, bir şey yapacağım. Bu şekilde 3-4 kaşık Aslı. Anneciğim gel. Eğer şöyle 4-5 kaşık koyun işte tuz yani. Tuzun zararı yok dermişim. <laughs> Yani yaprağa zararı yok. Bu şekilde içinde de var zaten. Şöyle karış çarkalıyoruz. Aralarında gitsin. Koyun. 4-5 kaşık koyun. Böyle koyduk. Eğer sizin bu şekil şeyiniz yoksa çomaklar var ya, şişler, onlardan böyle 4-5 tane koyabilirsiniz. Ben şimdi bunu koyacağım.
Hava alıyor değil mi?
Bakın bu şekilde bunu bastığı zaman iyice basarsanız ne kadar su aldığını da bilirsiniz. Bakın işte Aslı göster kızım, getir başını.
O hava almasına mı yarıyor?
Ben hem çalışırım hem işimi de yaparım. Kaynatılmış, soğutulmuş. Bu arada hazır suyu ben tekrar kaynattım, tekrar soğuttum. Onu da söyleyeyim. Böyle su döküyoruz. Bakın yavaş yavaş. Bunu hazırlayayım. Yemek yiyeceğiz biz şimdi. Böyle bir yandan bakın elimle bastırıyorum. Yapraklarımın suyunda bir çamur rengi bir şey var mı? Kirlilik? Hayır. Çünkü güzeldir. Yapraklarım da güzeldir. Şimdi ben bunu bir bakın şimdi ne yapacağım ben? Şöyle suyu koydum. Bu kabı bunu ilk önce böyle koyarak şimdi ben ona hatta kaşıkla, bir tane kaşıkla zarar vermeden burada hazır. Şöyle bakın ince. Bununla şu şekilde de yapabilirsiniz. Göstereyim size. Bakın benim yerim hazır. Şöyle bakın. Hiç yaprağa zarar vermiyorum. Farkında mısınız? Bakın suyu aşağı indiriyorum. Oynata oynata. Bakın indi. Tekrar aynı işlemi. Bakın yaprağı yırtmadan. Hop.
Bir yandan yapıyorum, bir yandan dolduruyorum. Kaynatılmış eğer suyla, soğutulmuş suyla yaparsanız, bu arada bunun içinde tuz hiçbir şey yok. Tuzu içine, yaprağın içine yaptık, katladık. Yaparken benim suda beklettiğim yaprakları ayrıyetten bakın, hem süzdüm hem de burada sıktım. Yani onu sulu bırakmıyoruz yapraklarımızı. Şu şekilde bastırdığımız zaman bakın hafif, çok yavaş. Yaprağa zarar vermeden. Ben bir de şöyle de yapıyorum. Turşularımı da ben öyle yaparım. Onu söyleyeyim. Şu şekilde yaparsanız bakın hiç tahtayla da uğraşmanıza gerek yok. Şöyle bakın oynatırsanız bakın. Bakın geldi. Evet, gördünüz mü? Hı. Bakın aşağıya yapıyor. Şu anda iniyor. Böyle. Zaten az bir şey de su koyarız. Eğer baktık su zaten kendinden aşağıya iniyor. İndiyse tamamdır. Bir baksana Aslı, baban geldi. Bakın bu şekilde tuzlar da yenmiş oldu. Çok az bir şey daha yaptım. Yani şunla bir almadı. Öyle. Zaten ben şimdi bu su soğudu. Bunu tekrar şu şekilde bir bidona dolduracağım. Çünkü devam edeceğim ben yapraklarıma. Bugün biraz daha toplarız. Böyle. Bakın oldu. Bu şekilde. Evet, tamamdır. Bunu biraz da bakın şöyle koyarsak. Zaten azsa suyu çekildikten sonra devamlı bakar azıcık azıcık koyarım. Bu şekilde yaklaştır. Aslı. Ha. Yaklaştır bak hiç.
Yaklaştırdım.
Boşluk güzel bak ne kadar. Bakın bakın suyu nasıl çekiyor bak. Böyle. Ben tekrar toplayacağım. Ben dediğim gibi işte çalıştığımız için biz akşamları falan topluyoruz. Bu şekilde. Bir yandan evde temizliklerimi yapıyorum. Birkaç gün sonra zaten annemler geliyor haftaya tamamen. Evlerine geliyorlar. Böyle benim için de iyi oldu. Çocuklarıma da bakarlar, ederler. Aklım hep evde kalıyor çalışınca. Böyle lütfen böyle çevrenize söyleyin, destek verin, abone olun. Nurten ve Ufuk'un hayatını gerçekten bir dönün, en baş videolara da bakın, izleyin. Ne oldu, bir şey mi?
Benim ağrıdı da.
Benim ağrıdı. Ha, kalabalık da oturma. Dediğim gibi abone olun. Abone olurken zil tonuna basmayı unutmayın. Beğeni de yapın. Ondan sonra bu şekilde destek verirseniz sevinirim. Aslında artık böyle diyorum ki yani abone olun falan demeyeyim diyorum herhalde. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın diyorum. Ne diyeyim? Başka ne diyelim Aslı?
Böyle bugün ne yaptık? Salamura yaptık. Ne oluyor? Üzüm yaprağından. Bir tane bidonumuzu hazırladık. Zaten benim bir bidonum da geçen seneden var. Aynen bu şekilde duruyor. Benim yaprağım çok güzeldir. Böyle bugün bunu yaptık. Ondan sonra işime gittim, çalıştım, ettim falan filan böyle işte. Nurten hayatı bu. Abone olmayı unutmayın diye <laughs> de dayanamıyorum. Nurten Ufuk'un hayatında kalın.
Beğen.
Bana yorum yazanlara teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.